Herkese merhabalar arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Okul alışverişi yaptık. Tuvana'ya birkaç bir şey aldık. Onu, onu da ver, onu da gösterelim.
Tamam.
Hemen. Arkadaşlar bunları geçen sene almıştık. Otur Alya, öbürlerini de getir.
Evet, içinde şöyle şeyler var.
Evet, bu sene tekrar istendi. Biz ne yaptık Tuvana'yla? Temizledik hepsini bir güzel. Sildik, yeni etiketler yapıştıracağız.
İçinde kuru kalemlerim var.
Evet, kuru kalemleri var.
Bir sürü. Bunun için.
Bunların hepsi tekrar istendi arkadaşlar. Biz de bunların uçlarını açtık. Bir güzel temizledik. Şu etiketleri sadece değişecek. Etiketlerimiz de var değil mi Tuvana? Çekmeceden getir göster.
Evet.
Arkadaşlara da örnek olsun.
Bir sürü keçeli kalem.
Bunlar da yazıyor zaten. Böyle getirmene gerek kalmadı, göstereyim. Şöyle etiketler bulduk arkadaşlar biz kırtasiyede. Onları aldık. Tuvana onda ne vardı? Onda normal kalemler.
Bunda sadece bu var.
Evet, bunun da etiketini değiştireceğim arkadaşlar. Şu etiketi sildik, temizledik. Yine bu sene de kullanacak benim kızım. Ama yeni ne aldık derseniz beslenme çantası aldık.
Burada da bu.
Bunu açsana Alya Tuvana, böyle şey yapalım.
Tamam.
Aç.
Bakın buradan böyle.
Biraz yüksek sesle konuş.
Buradan böyle fermuarı var. Burayı böyle açıyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar.
İçi böyle arkadaşlar. Annem.
Burası arkadaşlar sıcak soğuk tutmak için. Bu konuda da gayet başarılı bir ürün.
Evet.
Bunun arkadaşlar suluğunu da bulduk biz Tuvana'yla. Suluğunu da alacağız. O bir dahaki aya kaldı.
Bakın çantama.
Çantası da çok şık.
Burada bir tane anahtarlık var.
Evet. Şimdi formalarını getir.
Anne dur. Benim bir tane daha babam bana yeni bir şey almıştı.
Arkadaşlar bunların hepsini ben temizledim. Geçen sene çok kullanamamıştı. Ee, anaokuluna gidiyordu. Şimdi ilkokula başlıyor tabii. Şimdi ne getirecek acaba? Hepsini temizledim. Tekrardan kullanması.
Formaların...
Orada bak.
Ay.
Mumluğu çıkar önce, öyle yırtılır. Mumluğu çıkar önce. Onun içinde de bir kilo mum var. Arkadaşlar bir görseniz her yer mum evde. Şuranın içinde de var mumlarım. Bir sürü. Kocaman kocaman.
Arkadaşlar bakın babam beni kullanmam için aldı.
Babası sınava giriyordu arkadaşlar. Sınavda kalem açacağını unutmuş, mecbur aldı onu.
Evet.
Hadi çıkar bakalım formalarını. Formalarını da aldık Alya Tuvana'nın arkadaşlar. Çok kalabalık olduğu için arkadaşlar bazı insanlar kamera görünce biraz ürkek davranıyor. Halbuki onları çekmiyoruz ama.
Bakın bu uzun kollu.
Evet, bu uzun kollusu kışlık.
Koyalım buraya.
Aferin Tuvana, çıkar bakalım hepsini. Şöyle bize dön.
Bu da, bu da onun kısa kollusu.
Heh. Evet, yazın giyeceği.
Evet.
Oy.
Bir havuz merasimi oldu. Bu eşofman tak takımı arkadaşlar.
Evet. Bu
Ee, şey bir de bunun siyah pantolonu var. Onu da önümüzdeki ay halledeceğim.
bu kışın giymek için.
Evet, kışın giymek için onlar da. Bu da yazın e, eşofmanın içine giyebilmesi için.
Evet, bu da yazın.
Eşofmanlarını da çıkar Alya Tuvana.
İşte annemin bahsettiği şey.
Eşofmanlar. Çevir bakayım şöyle. Oh mis. Tut böyle bir, bir şurana tut. Heh. Bak çok şirin oldu biliyor musunuz? Orada giydirdik. Evet, o da eşofmanın üstü arkadaşlar. Şimdi çıkar, öbürlerini çıkar Alya'cığım. Başka ne kaldı?
Başka.
Çorap almıştın.
Aa, ne söyleme.
Ay, en önemli şey forması. Tuvana formayla gidecek arkadaşlar.
Bu forma değil, elbise.
Elbise değil. Onlar işte okul okul elbisesi olduğu için üniforma deniliyor. Forma derdik biz küçükken, bilmiyorum. Bizim maviydi.
Nasıl?
Mavi mavi formalarımız vardı ve herkes ondan giyerdi.
Öyle.
Heh, öyle tut, gözü yüzün gözükmüyor sonra.
Bakın.
Kurdelesi de var. Şimdi onların hepsi yıkanacak arkadaşlar. Ütülenecek. Getir bakalım.
Son bir birazcık daha bir şey daha kaldı.
Evet, hadi biraz hızlı ol bakalım. O çoraplar.
Bu çorabı. Bir tane abi bir tane çorabı hediye et.
Arkadaşlar bu okul alışverişin part bir. Bunda kıyafetler alındı. İşte bunlar alınmıştı. Bu şekilde. Bunlar çok güzel arkadaşlar.
Bunları biz
Bu üç tane fermuarı var bu şekilde. Bayağı action.
bakın
Yani şunu özellikle çok beğendim. O da kışın arkadaşlar üniformasının üzerine, yani formasının üzerine giyeceği hırkası. Onun bir yeleği vardı.
son
Böyle süeter gibi. O da çorap.
anne hayır, hangi renk olduğunu söyleme.
Ama gördük ki hepimiz. Hiç saklayamadın.
Siyah beyaz.
Evet. O, evet. Hatta birine hediye ettiler. Buradan da teşekkür etmiş olalım.
Evet. Arkadaşlar biz bunları ne ara görüp aldık söyleyeyim mi? Biz internette görmüştük. İnternette babaannem alacaktı bizi. Sonra sonra biz baktık. Bir yerlerde geziyorduk. Baba baba bak orada çantalar var. Belki bizim çantalardan vardır diye. Sonra geldik, baktık. Onlardan gördük. Ama bu ikisini görememiştik. Sonra ilk önce bunu gördük.
İlk önce bunu gördük.
Sonra bunu gördük. Sonra bunu gördük.
Evet.
Ama suluğunu göremedik.
Suluğu yoktu orada. Suluğunu da ben internetten sipariş edeceğim arkadaşlar.
Hı hı.
Tuvana bir örnek olsun istedi. Biz de bir örnek aldık. Formaları e, çok <laughs> siyah ama kızım çok renkli gidecek çanta olarak. Değil mi anneciğim?
Evet.
Evet. İki tane kalem kutu istediler arkadaşlar ekstradan. Onları şey yaptık.
Ee, geçen seneninkiler vardı. Geçen seneninkileri kullanalım dedik. Ziyan olmasın diye. Sildik bayağı, içleri bayağı kötü olmuş ama.
Anne. Anne diğer şey nerede?
Burada. Onu ama evde, birini evde kullan, birini okulda.
Evde kullanmam için var.
Çünkü okulda ça- şey hayır, masalarınız olacak ya, iki tane götürmeye gerek yok okula. Şimdi bunları da yerleştireceğiz.
O zaman bunu götürmeyeyim.
Bunlar arkadaşlar Adel'inkiler. Değil mi? Evet, Adel bunlar.
Bunu götürmeyeceğim.
Bir sürü daha alınacaklar var Tuvana. Ne yapacağız böyle? Bir üniformanı giyseydin.
Giy.
Gerçi üzerinde şey var şu an.
Değiştiririm anne ben.
Tamam, onları niye ayıklıyorsun? Bir araya konulacak. Böyle yazmıştım arkadaşlar da hep yıpranmış.
Hayır.
Bayağı hazırlıkların yarısını tamamladık sayılabiliriz.
Okulda kaldırdılar beni.
Bir ayakkabı problemimiz olabilir. Bir ayakkabı alabiliriz.
Uh-oh. Silgi.
Evet, silgi, siyah silgi istemişlerdi.
Ya her şeyim de siyah oldu ya. Hiç burada
Yani evet anneciğim, okulun o renkler, yapacak bir şey yok. Tuvana çok renkli istiyor arkadaşlar ama şöyle ışıksız çıkmayayım. Tuvana çok renkli istiyor ama arkadaşlar işte bazen evdeki hesap şaşırmıyor. Okulu siyahmış yani bütün şeyleri. O yüzden de siyah aldık.
bir tek kırmızı ve beyaz var.
Şunun yeleği var arkadaşlar. Bir de yeleği alınacak. Bir de bunun aynı maldan, yani böyle aynı kumaş diyeyim daha doğrusu. Bir pantolonu varmış. O da kışın giyebilmesi için alacağız Tuvana'ya. Evet Tuvana, heyecanlı mısın okula başlayacağın için?
Evet.
Ben de çok heyecanlıyım. Başka ne almıştık sana?
Başka bir şey almadık.
Emin misin? Çok gariban gibi söyledin, kıyamam. Şöyle ben bir bakayım odasına. Evet arkadaşlar, bunlar. Bunları da temizledim. Böyle şey istediler. Dosya istediler. Dosyaları da temizledik. Odası da böyle gene darmaduman. Buralar açılmış, kıyafet aranmış. Tuvana'cığım her gün bir kıyafet arıyorsun.
Hı?
Her gün bir kıyafet arıyorsun.
Arıyorum.
Evet, gene açmışsın dolapları. Arkadaşlar böyle bayağı bir şeyler aldık. Ben boyadım, bir şeyler deniyorum da.
Yeşil pirinç.
Evet. Mumlarımı getir Ali, bakayım mumlarımın içinde farklı mum.
Arkadaşlar.
Bakar mısınız arkadaşlar, evin her yeri mum. Her yer. Ay basıyordum Ali ya. Benim mum merakım. Ve biliyor musunuz, bir bu kadar da burada var. Mor mumlar. Yeşil mumlar. Ay dur gösteremedim Ali ya. Heh. Yeşil mumlar. Kırmızı mumlar.
Arkadaşlar biz neden hala mayolarımızı söyleme mi?
Aa Ali bunlar ezilmiş hep.
Hı?
Ay bunlar çok kötü olmuş. Bunları acil düzenlememiz lazım.
Bunlar düzenlemez oldu.
Yo şey şöyle bunun gibi yaparım, streçlerim. Bu da streç gibi bir şeyle yapılıyor. Şurada çok güzel mumlarım vardı. Onlar ne oldu acaba?
Onlar hala oradalar.
Heh. Evet arkadaşlar, siyah mumlarım. Bakar mısınız? Kocaman.
Ve burada beyaz mum var.
Beyaz. Şurada kutulu mumlar var.
Evet.
Bir kamyon mum var. Onu saralım tekrar Alya biz seninle.
Mavi.
Evet arkadaşlar, bayağı bir şeyler aldık böyle. Formaları çok hoşuma gitti benim.
Anne dur.
Yani yakıştı en azından Tuvan'a.
Arkadaşlara bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin? Bu tarafa geç.
Arkadaşlar, neden biz hala annemle mayolarımızdayız söyleyeyim mi?
Ha.
Çünkü biz annemle evet spor yapacağız.
Tekrar gidecektik.
Annemin birazcık zayıflaması lazım.
Evet.
Benim de kilo almam lazım.
<laughs> Bana şişko dedi.
Şişko demedim, zayıflaman lazım dedim.
<laughs> Doğru söylüyor. Kibar yolla söyledi. Arkadaşlar bay bay yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.